Merhaba, ben diş hekimi İrem. Bugün beyazlatma anlatacağım sizlere. Beyazlatma tedavisini kısaca anlatmam gerekirse, şu sarılıkta bir dişiniz varsa biz bu dişleri maksimum derecede beyazlatıyoruz. Yani bu seviyeye kadar çıkarmış oluyoruz. Bu sizin diyet alışkanlığınıza, tütün kullanımınıza veya çay kahve içmenize göre zamanla tekrar sararabiliyor. Ama tek bilmeniz gereken asla ilk günkü kadar sarı olmuyor. Tabii insanın gözü alışıyor. Yine bir, bir sene, iki sene sonra size sarı gelecektir. Veya ömür boyu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Siz bilirsiniz tamamen ama tekrar sarı geldiğinde bir iki sene içerisinde tekrardan yeniletebileceğiniz bir tedavi. Senede bir kere uygulayabilirsiniz. Bir kere yaptırıp bir daha hiç yaptırmayabilirsiniz ama kesinlikle kırılması gereken bir algı. Ben bir kere dişimi beyazlattım, bundan sonra hep beyazlatmam gerekecek. Böyle bir şey kesinlikle yok. Bir daha asla dişiniz ilk günkü sarılığına dönmeyecek. Bunu bilmeniz yeterli. Şimdi birazcık da yöntemlerine bakalım. En aslında güvenilir, en kesin sonucu veren ve bizim en çok önerdiğimiz yöntem ofis tipi beyazlatma dediğimiz diş kliniklerinde profesyonel diş hekimleri tarafından yapılan beyazlatmadır. Burada beyazlatıcı ajanlar dişlerinize uygulanır. Ondan sonra lazer ışığı etkisiyle üç seans, dört seans yapılabilir veya duruma göre iki seans, tek seans, kişinin tamamen tercihine göre uygulanan bir işlemdir. Kesinlikle bir ağrı sızı olmaz. Bazı durumlarda ufak hassasiyetler yaşanabilir ama bu tamamen kişinin dişlerini fırçalama alışkanlığı, diş minesinin güçlü olup olmamasına bağlıdır aslında. Siz sert fırçalıyorsanız ve mineniz inceldiyse ufak hassasiyet yaşayabilirsiniz. Veya dişlerinizde çatlaklar varsa yine ufak hassasiyet yaşayabilirsiniz. Veya diş etleriniz çekildiyse ve kök mineniz açıktaysa, yani sement dediğimiz yapı açıktaysa ufak hassasiyet yaşayabilirsiniz. Ama bu hassasiyeti dondurma yediğinizde, sıcak ya da çok soğuk bir şey içtiğinizde de yaşarsınız. Ekstra bir durum aslında yok. Kalıcı bir durum kesinlikle değildir. Ve dişlere zarar vermediği yapılan araştırmalarca da kesin olarak kanıtlanmıştır. Ama uygun maddeyle, uygun konsantrasyonda ve profesyonel ellerde yapılan işlemler zararsızdır. Bunu tekrarlamak isterim. Bunun dışında ikinci bir yöntem ev tipi beyazlatmadır. Burada da yine hekiminiz sizin için sizden ölçü alarak size özel plaklar hazırlar ve plakların üzerine yine kendi karışımı olan uygun jelleri ilave eder ve sizden bunu evde belli saat aralıklarında takmanızı ister. Ama bu yöntem hem daha uzun sürer hem de ofis tipi beyazlatma kadar etkili bir sonuç maalesef vermez. Ve siz evde eğer doğru şekilde uygulayamazsanız diş etlerinize zarar verebilirsiniz veya dişlerinize zarar verebilirsiniz. O yüzden aslında en güvenilir ve en iyi yöntem her zaman ofis tipi beyazlatmadır. Bunların yanı sıra bir de internette gördüğümüz değişik karışımlar uygulanan beyazlatma yöntemleri var. Bunları kesinlikle önermiyoruz. Bu karbonatlı limonlu karışımlar olabilir ya da değişik e, dişleri kazıyan törpü gibi aletler çıkmış, onlar olabilir.
Veya böyle ışıklı jellerle yine Trendyol'dan bile satın alabildiğiniz değişik ürünler var. Bunları önermiyoruz çünkü şu şekilde: birincisi bunlar diş minenize çok ciddi zararlar verir. Diş minenizi kazır ve diş minesi aslında diş minesinin altında daha sarı bir tabaka olan dentin açığa çıkar diş minenizi kaybettiğinizde ve aslında siz anlık bir beyazlık belki yaşarsınız ama ileri seviyelerde hem dişleriniz çürüye çok daha açık hale gelir hem de dentiniz daha ön planda olacağı için aslında çok daha sarı dişler elde edersiniz bu yöntemleri uygularsanız. Bunun dışında bir de beyazlatma macunları var. Bu macunlar aslında çoğu bir optik illüzyondan ibaret. Mavi renkli oluyorlar ve bu dişlere mavi renkli bir şey sürdüğünüz zaman, fırçaladığınız zaman, yani gargara yaptığınız zaman tamamen onu arındıramıyorsunuz. Ve sizin gözünüze bir tık daha beyaz geliyor. Ama bu tamamen bir illüzyon. Kesinlikle bir kesin çözüm değil ya da kalıcı bir şey değil. Ve bunun yanı sıra bunların daha iyi olan versiyonlarında da yine aşındırıcılar bulunuyor. Yani mineyi aşındıran maddeler bulunuyor. O yüzden beyazlatıcı macunların da aslında uzun süreli kullanımını önermeyiz. Sadece ve sadece diş hekiminiz size önerdiyse bu beyazlatıcı macunları o süre zarfında kullanmalısınız. Bir ay dediyse bir ay, bir tüp bitirin dediyse bir tüp. Tekrardan alınmamalı. Beyazlatma ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer dişlerinizin sarı olduğunu düşünüyorsanız bize başvurabilirsiniz. Herkese sağlıklı haftalar diliyorum.
Audio Jungle.